İbrahim Tatlıses.
Mehmet abi mini mini bir kuş var mı sende?
Var ya var.
Öyle mi? Söyler misin?
Var. Mini bir bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik cik dedi ötmem diye.
İlkokula gittik ha şimdi.
Evet.
He vallahi eskilere götürdün bizi.
Ee, ilkokulda söylerdik.
Öyle öyle öyle.
Yani.
Öyle.
Vay Mehmet vay. Neşe kaynağımız oldun ha.
Öyle öyle. İnan var ya yemin. Baksana yemin. Kimse yerine baki değil ha. Kimse yerine baki değil.
Tabii herkes ölecek abi.
Öyle öyle.
Yok yok abi yok. Kimse yerine baki değil ha.
İyi ki Ahmet'i tanımışsın değil mi?
Ufuk abi bir gün TRT'ye getireyim de orada e, müdürle bir görüş de oradan bir gezdirelim oraları bir kendisine.
Şey.
Bir gün ben seni TRT'ye götüreceğim.
E,
Stüdyoya gireceğiz.
Tamam.
Tamam mı? İstediğin kadar şarkı türkü söyleyeceksin.
ama e, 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 tamam tamam.
Tamam mı? Fotoğraf çekileceğiz.
Onu ayarla, ayarla Ufuk abi.
Video çekeceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Onu ben ayarlayacağım.
Ya, evet.
Bir gün ayarla da gelelim abi.
Ee, benim misafirim olacaksınız.
Evet ama e, bir şey daha diyeceğim. İlk yana böyle bir Ahmet kardeşim var benim.
Ahmet, evet. Çok çok mutluyuz.
Mehmet abi biz Ufuk abiyle e, yaklaşık 15 yıldır tanışırız yine değil.
Ben var ya. E, e, ba-
En az 15 yıldır
Aynen.
evet evet. E, tamam evet.
benim çok iyi arkadaşımdır yani.
Evet kusura bakma lafını kestim. İlk yana ben böyle bir Ahmet kardeşim var ben. Bana sahip çıktı bana. Burada sahip çıktı.
Ya sahip.
Yani Allah razı olsun.
Ve, ve e, e, işte işte bir dakika ben sana her gün dua etmiyorum.
Yani evet.
Kınıfır Bedrek olur şarkısı var mı sende?
Evet evde yer, yatarken dua ediyorum burada ediyorum.
Mehmet abi. Allah razı olsun. Mehmet abi Kınıf Kınıfır Bedrek
İşi, işi, işi gücü rast gelsin. Her zaman her zaman eder. Her zaman dua ediyorum ben. Söyle ne?
Kını, Kınıfır Bedrek.